Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden 10 Nisan. Şöyle bir hep beraber bir kovan kontrolü yapmak istedim. Ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Arılarımız artık gelişmeye başlıyor. Havalarımız ısındı. Bahar geldi. Bakalım kovanımızın durumu nasılmış. Hep beraber arkadaşlar. Şöyle biraz olursa. Şuruplama yapmıştık. Onu bitirmişler. Arkadaşlar strafor koymuştum. Straforun durumunu görüyorsunuz. Arılar dalak atmış. Yani bu arı bizden petek istiyor demektir. Bakın buralara kadar taşmış zaten arımız. Maşallah. Dalağını da atmış oralara kadar. Çıtaların durumunu bir kontrol edelim. Maşallah maşallah maşallah. Çıtayı geçen hafta vermiştim arkadaşlar. Bakın buraları kapatmış. Olduğu gibi yavru arkadaşlar. Olduğu gibi yavru atmış. Arkasına da bakmak istiyorum. Aynı şekilde. Bakın buradakileri kapatmış zaten. Arka tarafta buraya kapatmış. Şu grupta biraz günlükleri var. Bir yandaki çıtaya bakalım bir de o nasıl bulmuş. Onun durumu neymiş? Bir de ona bakalım arkadaşlar. Ay maşallah maşallah.
Arkadaşlar buralardan, şu boş yerlerden yavruları sökmüş ve tekrardan günlükleri atmış oraya. Ve aynı zamanda o boşluklara polen de basmış. Bakın ayaklarında polenlerle geziyorlar. Şöyle yakından göstereyim. Arkası yine öyle. Full yavru. Kemer bölümlerinde nektar var. Sırlamamış fakat nektar var kemerlerinde. Sır yapmamış ama. Full olduğu gibi yavru arkadaşlar. Bakın. Formik asit haznesi kutusu. Formik asit bittikten sonra arı nasıl rahatsız oluyor. Hepsini propolisle kapatmış arkadaşlar. Bu çıtamızda yine arılarımız bayağı polen gelişi var. Bakın ayaklarında polenlerle geziyorlar. Yavruyu sökmüş bu gruptan. Şuradan. Söktüğü yere yine full günlüğü basmış. Bir de arkasına bakalım. Burada da aynı şekilde. Buradan sökmüş arıyı. Bir taraftan söküyor, bir taraftan günlükleri atıyor arkadaşlar. Artık arımızın full gelişme dönemine girmiş bulunuyoruz. Bir taraftan söküyor, bir taraftan yavrular atıyor. C'ye dönen yavrular var, günlükler var. Bir tanesi bunun içinde kalmış. Çıkmaya çalışıyor. Birazdan çıkartacağım onu. Bu da duvar çıtamız arkadaşlar. Duvar çıtamıza bakmak istiyorum. Duvar çıtamızda bile full yavru, full arı, polen var. Bakın bu gruba göre poleni basmış şuraya. Kemerlerde biraz sıkıntı var. Buna bir besleme yapmamız gerekiyor.
Olduğu gibi full yavru. Hani kitap gibi döşemiş derler ya, aynı öyle arkadaşlar. Maşallah, subhanallah. Çıkanlar yerine günlükleri basmış. Polen var. Polen gelişimiz gayet güzel. Bir de arıyı tekrardan koyarken mümkün olduğunca arkadaşlar arıyı sıkıştırmamaya dikkat edelim. Ne kadar da esnek yine arada gidenler oluyor ama biz elimizden geldiğince dikkatli bir şekilde yerleştirelim arımızı. Ezmemeye dikkat edelim. Bu arımıza ben şimdi bir petek takviyesi yapacağım. Bu arkadaşlar daha önce sıkıştırma yapmıştık. Diğer peteklerimizden. Çıtayı çekmiştik. Bal kemerleri var. Ön arkalı bal kemerleri var. Bu çıtayı ben vereceğim arılarıma. Formik asit dozumuzun da sonuna geldik. Yavaş yavaş. Bir önceki videomda formik asitle ilgili gerekli bilgileri vermiştim arkadaşlar. Hatta bu videomun sonuna bitiş ekranı olarak onu koyayım. Bakmak isterseniz formik asitle ilgili anlatmıştım orada neler yapmamız gerektiğini. Propolisle iyice kapatmış bunu. Heh.
Arılarımızı ezmeyelim bunu koyarken. Böyle bu araya sıkıştırıyoruz. 10 cc değerinde formik asitimizi veriyoruz arkadaşlar. Arımıza şurubunu da veriyoruz. Kemerlerde bir sıkıntı var. Onun için biraz fazla vereceğim şurubu. Arımızın durumu gayet iyi arkadaşlar. Maşallah var. Yavru gördüğünüz gibi bütün peteklere full yavruyu basmış. Yavruyu sökmüş, sökenden yerine günlükleri atmış. Bazı bölgelerde polenleri basmış. Polen geliş de iyi. Gelmeye başlamış artık polenlerimizde. Bundan sonra arımızın önü açık. Beslemesini yaptık. Formik asitini verdik. Arımızı kapatalım fazla üzmeden arkadaşlar. Durumu gayet güzel. Bu çuvalımız da eskimiş. Onu atalım artık. Şimdi tek çuval koyalım buna. Çuvalı kapattığımız zaman formik asit verdiğimiz için içerideki uğultu daha da bir artıyor. Formik asitten rahatsız oluyor çünkü arılar. Tabii bu iyi bir şey. Arkadaşlar yorumlarınız olursa yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Kanalıma destek olmak adına abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.